Yok. Ha yok. Bunlar
Türkiye'nin tahıl ambarı olarak adlandırılan Şanlıurfa'da bir depoya baskın düzenleyen ekipler, çiftçilere satılmak üzere hazırlanmış piyasa değeri yaklaşık yirmi beş milyon lira olan sahte tarım ilacı ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde ilçe genelinde denetimlerini aralıksız şekilde sürdüren zabıta ekipleri, kayıt dışı faaliyette bulunulduğu belirlenen bir depoya baskın düzenledi.
Aradım aradım.
Baskında tarım ilacı dolumla paketleme üniteleriyle karşılaşan zabıta ekipleri durumu polise haber verdi. Olay yerine giden Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, maliye ve polis ekipleri depoda sahte tarım ilacı üretildiğini belirledi. Depoda yapılan aramada binlerce kutu ve paket sahte tarım ilacı, doluma hazır boş kutu, ambalaj ve etiketler ele geçirildi. Piyasa değerinin yaklaşık yirmi beş milyon lirayı bulduğu belirlenen sahte tarım ilacı ve gübre ile dolum ve paketleme ünitelerine el konulurken söz konusu faaliyette bulunanlar hakkında ise Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.